Merhaba arkadaşlar. Biyoloji sorularımız 28. sorudan itibaren başlıyor. 28. sorumuzda RNA polimeraz enzimi ile ilgili doğru olanı sormuş. Şimdi transkripsiyon sırasında ilgili gen bölgesinin açılmasından bahsetmiş. Baktığımızda transkripsiyon mekanizması DNA'dan RNA çeşitlerini mRNA, tRNA ve rRNA'nın elde edilmesiydi. Burada belirli bir şifrenin alınabilmesi için ilgili gen bölgesindeki açıcımız olarak isimlendirebiliriz bu enzimi. Bu yüzden birinci şıkkımız doğru. Birinci öncülümüz. Replikasyon sırasında DNA'nın iki zincir arasındaki hidrojen bağlarını koparır. İki zincire baktığımızda karşılıklı olarak nükleotitlerin birleşiminden oluşuyor. Dolayısıyla bu aradaki hidrojen bağlarını, yani DNA'yı açan kısım RNA polimeraz değil, DNA polimeraz enzimimizin olması gerekiyor. Burada soruyla alakamız yok. Çünkü replikasyon sırasında diyor. Replikasyon neydi? DNA'nın kendisini bir kez daha eşlemesiydi. DNA'nın kendisini eşlemesi başka bir şey. Transkripsiyon, yani burada kullanılan RNA polimeraz protein sentezini gerçekleştireceği için başka bir durumdur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda DNA'dan RNA'nın sentezidir. Bunu zaten söyledik. RNA ve çeşitlerinin olduğunu. Cevabımız bu yüzden Denizli. 29. sorumuza baktığımızda anneye ait olan annenin ATP'si, annenin antikoru ve annenin oksijeni embriyoya hangisi aktarılabilir? Şimdi ATP biliyoruz ki bırakın bir canlıdan bir canlıya geçsin. Bir hücreden bir hücreye dahi geçişi olmaz. Bu yüzden ATP transferi, ATP'nin aktarılması hiçbir şekilde gerçekleşmez. Antikora baktığımızda antikor bağışıklık sistemimizle ilgilidir. Bebeğin bağışıklığı, ilk bağışıklığı annenin antikorlarıyla kazandırıldığı için bu yüzden antikor vardır. Ve oksijen bebek tabii ki de vücut içerisinde büyüdüğü için, embriyo vücut içerisinde büyüdüğü için oksijenin de anne tarafından alınması gereklidir. Bu yüzden cevabımız Denizli. 30. sorumuz mideden, mide bezleriyle ilgili bizden yanlış olan seçeneği istiyor. Şimdi verilen bilgi kısmını okuduğumuzdan hücreler var. Bu hücrelerinde her bir hücrenin gördüyseniz birbirinden farklı görevleri var. Size bunları vermiş. Dolayısıyla mide karma bir bezdir. Doğru, karma bir bez olacak. Her çeşit şey üretimi gerçekleşiyor.
Pepsinojen ile hidroklorik asidin midenin farklı hücreleri tarafından üretilmesi midenin kendisine zarar vermesini önler. Derslerimizde de bunu anlatmıştık. Parietal hücreden ve şef hücreden, yani ayrı hücrelerden üretildikten sonra hücrelerin olduğu bölgede değil, mide boşluğunun içerisinde besinlerin olduğu yerde pepsin enzimi aktifleştiriliyor. Bunun sebebi de midenin kendisine zarar vermesini önlemek amaçlı zaten gerçekleşiyordu. Ceyhan şıkkımıza baktığımızda G hücresi gastrin hormonunu mide boşluğuna salgılar demiş. Tabii ki de yanlış. Burada şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Cümleyi böyle düz bir şekilde okuduğunuzda doğru olarak gelebilir. Fakat hormonlar kanın içerisinde biliyoruz ki bir yerden bir yere taşınması gerçekleşiyor. Eğer ki bu gastrin hormonu mide boşluğunun içerisinde salgılanmış olsaydı ne yapacaktı? Getirmesi gereken görevi yerine getiremeyecekti. Burada mide boşluğuna değil hücrelere salgılanıp hücreler duvar uyarılmış oluyor. Cevabımız bu yüzden Ceyhan. Evet, 31. sorumuzda küçük kan dolaşımı sırasında damar çeşitlerinden hangisinden geçer demiş. Nasıl yapıyorduk? Hemen şöyle kalbimizi kare bir şekilde çizdik. Küçük kan dolaşımı dedi. Yani kısa mesafe yol kat edecek. 2 akciğerlerimizin arasında kalbimizden çıkan akciğere giden damar akciğer atar damarı idi ve akciğerin içerisinde temizlendikten sonra kalbe tekrardan geri dönen damar ise akciğer toplar damarı. Yani akciğerlerle kalbin arasında gidiş geliş gerçekleşiyor. Bu yüzden akciğer toplar damarı burada var. Birinci öncülü alıyorum. Böbrek atar damarı ve aorta baktığımda bunlar büyük kan dolaşımında görev alan. Çünkü henüz böbreğe kadar gitmemiş, aorta geri dönmemiş. Çünkü küçük kan dolaşımını soruyor. Alveol kılcalımız ise tabii ki de var. Çünkü akciğerlerin bulunduğu yerde. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı. 32. sorumuzda yine bizden yanlış olanı istiyor. Fosforilasyon, ATP'nin üretilme şekilleri verilmiş. Şimdi oksijenli solunumun glikoliz basamağı ilk basamak sitoplazmada gerçekleşiyor ve substrat üzerinde fosforilasyonla evet burada üretim gerçekleşecek. Krebs çemberine baktığımız zaman Oksijenli solunumun ikinci evresi. Fakat henüz mitokondrinin matriks sıvısında gerçekleştiği için aynı şekilde substrat düzeyinde fosforilasyon iletilecek. Fermentasyon, oksijensiz solunum, glikoliz basamağı yine sitoplazmada, dolayısıyla substrat düzeyinde. Fotosentez, bu çok basittir zaten. Fotodan fotoyu hemen eşleştirebilirsiniz. Doğrudur. Oksijenli solunumun ETS basamağı şudur. Deriz ki assolist en son girişi gerçekleştiriyor. Ve dolayısıyla burada sadece yalnız 2 olması gerekiyor idi. Oksidatif fosforilasyon. Cevabımız bu yüzden Edirne. Evet, 33 tam bir çiçeğin yapısı verilmiş. Yani hem erkek organ var, 1 numara görüyoruz. 3, 4 numaranın ve 2 numaranın olduğu bölümde de dişi organımızı görüyoruz. 5 numaralı da çanak yapraklarının olduğunu görüyoruz. Şimdi bizden hangisinin doğru olduğunu istemiş. Şöyle de gidebiliriz. 1 numaralı kısımdan da gidebiliriz. Mesela şöyle 1, 2, 3 de diyebiliriz. 1 numaralı yapıya baktığımızda erkek yapısı. Dolayısıyla burada spermin oluşması gerçekleşecek. 1 ile ilgili verilen Edirne şıkkında var. 1 numaralı yapıda demiş mayoz bölünme sonucunda mikrosporlar oluşur. Şimdi burada sperm oluşumlarına, yani spermlerin yumurtaya göre daha küçük olduğu için spermlere bölünme sonrasında verilen isim mikrospor olarak isimlendiriliyor. Şeyde ise dişi organda ise yumurtaların bölünmesinden sonra makrospor olarak isimlendiriliyor. Zaten cevabımız direkt Edirne olarak gelmiş oluyor doğru olarak. Ama diğerlerinde böyle bir durum söz konusu değil. Böbreklerdeki idrar oluşumunda süzülme, geri emilim ve salgılama olayları. Sağlıklı bir insanda süzülmeyi artmasını istiyorum. Süzülme neydi? Glomerulus kılcalımız vardı. Şöyle gelen bir atardamar ve bir de buradan çıkan atardamarımız vardı. İki atardamar arasında bulunuyordu glomerulus kılcalında. Şimdi Bowman kapsülündeki hidrostatik basıncın artışı demiş. Süzülmeyi artırıcı etki yapar mı? Yapmaz. Hidrostatik basıncın azalması gerekiyor ki basınç azaldığı zaman daha fazla şuradan Bowman kapsülüne doğru geçiş gerçekleşsin. Glomerulus kılcalındaki kan basıncı artarsa, buradaki basınç artarsa dolayısıyla buradan daha fazla geçiş gerçekleşecektir. 2'yi bu yüzden alabiliriz. 1 numarayı zaten elemiştik. Glomerulus kılcalındaki kanın ozmotik basıncının artışı demiş. Hayır, kanın ozmotik basıncının glomerulus'ta azalması gerekiyor ki maddeler karşı tarafa geçebilsin. Bu yüzden cevabımız Bursa.
Normal bir insanda durumlardan hangileri kemiklerin sertleşmesi? Şimdi kemiklerin sertleşmesi için inorganik madde miktarının artması gerekiyor. Kalsiyumun geçişinin daha fazla olması gerekiyor. O yüzden zaten ikinci öncülü eğer ki okursak oseindeki yani kemiğin ara maddesindeki inorganik maddenin azalması, kolajen lif sayısının artması, inorganik madde azalıp organik madde artarsa kemikte yumuşama meydana gelir. 2 numarayı o yüzden burada otomatikman eleyebiliriz. Baktığımızda kalsitoninin artışı, kalsitonin neydi? Kemiğe geçişti, kalsiyumun geçişiydi. Kandan kemiğe kalsiyumun geçişiydi. Bu yüzden 1 numara bizler için zaten olacak. 4 numarayı şıklardan alın demiş. D vitamini miktarının artışını tabii ki de kemiklerdeki sertleşmeyi artıracak. 3 numaraya baktığımız zaman ise parathormonla biliyoruz ki kalsitonin birbirleriyle antagonistik çalışan iki hormon. Dolayısıyla ben kalsitonin artışını eğer ki okey verdiysem parathormonunun burada ne olması gerekiyor? Antagonistik olduğu için azalışı olması gerekiyor. Bu yüzden 1 ve 4 bizlerin doğru cevabı olacaktır. 36. soruda bir durum var. 10 yıllık bir meyve ağacı. Sadece bir dalının kabuğu halka şeklinde çıkartılıp kambiyumu ve floem hücreleri çıkartılmış. Buna göre hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Şimdi kambiyum yaş halkaları oluşturuyorken floem hücreleri ise organik olan maddelerin taşınmasında görevli. Yani şöyle şıklara bir baktığınız zaman burada organik bir şey aramanız lazım. Hemen organik olarak zaten şurada bir fotosentez görüyoruz. Cümleyi okuduğumuzda bu dalda üretilen fotosentez ürünlerinin köke taşınmasının engellenmesi tam da bizim istediğimiz durumdur. Evet, 37. soru yine bir dolaşım sorusu. Küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımı yine verilmiş. Bu sefer ne yaptım? Karaciğer kılcalında işaretli bir alyuvar hücresi böbreklere ulaşıncaya kadar. Şimdi karaciğerden böbreğe kadar gitmem lazım. Burada şöyle bir yol izlemeniz gerekiyor. Damarlar bağlantı yaparken atar damarı kılcal damar, kılcal damarda toplar damar vardı. Bağlı idi. Karaciğer kılcalı dediği için karaciğerimiz bir doku ve şu an kılcal damar olarak karaciğer burayı bağlı. Dolayısıyla ilk bağlantının yapacağı yer neresidir? Toplar damardır. Burada toplar damarımıza baktığımız zaman, karaciğer kılcalında olduğuna göre nereye geçiş gelmesi gerekecek? Kalbe öncelikle bu kanı getirmem lazım. Dolayısıyla burada 2 numara ile başlıyorum. Yani vücudun alt bölümünden yukarıya doğru 2 numara ile geldi. Zaten 3 tane şıkkı eledim. Devam ettiğim zaman ya 1 ile ya 4 ile devam edeceğim. Şimdi 1 numaraya baktığımda akciğerden toplanıp gelmiş.
4 numaraya baktığım zaman ise kalpten ne yapmış? Çıkıp vücudu dolanmış. Şimdi ben toplar damarla geldiğime göre toplar damarla ne yaptım? Burayı kalbe getirdim. Kalbe getirdikten sonra bakın yolu izliyorum. Şöyle mavi devam ettim. Oku zaten takip etseniz sizi direkt olarak şıkka götürecek. Takip etseniz size ne yapacak? Oklar hop şıkka zaten götürecek. Yani tek bir yeri bulmanız sizin için avantaj olmuş olacaktı. Umarım doğru yapmışsınızdır. Cevabımız Adana. Nükleik asitlerle ilgili bir sorumuz var. Bizden yanlış olanı istiyor. DNA, RNA nükleotit polimeridir. Yani nükleotittir. Evet. RNA ribozomun yapısına katıldığı halde DNA katılamaz. Evet. Ribozomun yapısında biliyoruz ki rRNA katılıyor ama DNA bu yapıya katılamıyor. Hücre döngüsünde DNA replikasyon geçirdiği halde RNA geçiremez. Evet, DNA'nın bir replikasyonu vardı ama RNA DNA'dan zaten oluşan bir moleküldür. Doğru. mRNA, tRNA, rRNA transkripsiyonla DNA üzerinden sentezlenir. İlk sorumuzda vardı. 28. sorumuza eğer ki geri dönerseniz orada zaten sizlere söylemiştim DNA'dan RNA çeşitlerinin sentezlendiğini. DNA'nın bir zincirindeki pürin ve pirimidin bazlarının sayısı her zaman birbirine tabii ki de eşit olmak değil. Çünkü sizden bir zincirdeki diyor. Biz hep karşılıklı zinciri biliyorsunuz ki eşleştiriyorduk. Ama bu sefer tek bir zincirden bahsettiği için tabii ki de değişkenlik gösterebilir. Cevabımız Edirne. İmpuls iletimi sırasında ATP'nin harcanmasını istiyorum. ATP nasıl harcanır? Nörotransmitter maddenin sinaps bölgesine salgılanması. Şimdi nörotransmitter madde büyük bir madde. Sinaps bölgesine de salgılanabilmesi için egzositoz yöntemi gerekiyor. Hemen TYT'ye geri döndüğümüzde egzositozda ATP harcanır mı? Evet, harcanır. Bu yüzden bir numarayı aldık. Nöronun depolarize durumdan polarize duruma geçmesi, yani uyarı almış durumdan tekrardan dinlenme haline geçmesi, yine aynı şekilde bu esnada da ATP'nin harcanması gerekecek. Oksijenin nöron zarından mitokondriye taşınması, gazlar sadece difüzyonla taşınırdı. Dolayısıyla difüzyonda da ATP ne yapmıyoruz? Harcamıyoruz. Cevabımız Denizli. Evet, son sorumuz bitkinin epidermis dokusu ile ilgili hangisinin yanlış olduğundan bahsediyor.
Otsu bitkilerin yüzeyini, odunsu bitkilerin de genç kısımlarının üzerini örter. Epi zaten dermis deri, derinin üzerini örtmekle görevlidir. Dolayısıyla doğru. Kloroplast bakımından zengin olup fotosentez yapar. Hayır, epidermis dokusunda hiçbir şekilde kloroplast yoktur. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel sonuçlar elde etmişsinizdir.